Herkese selam dostlar. Gram altın Türk lirası paritesi önümde açık. 4 saatlik grafikte bakıyorum. Bir önceki videoda söylemiş olduğum gibi 5600 TL'ye kadar bir yükseliş bekliyordum kendisine. Zaten bu da bugün gün içerisinde yaşanmış oldu. Yeni hedefimiz 5800 TL. Ancak 5800 TL olduğunda bu grafikte 200 TL gibi bir rakam farkla birlikte 3800-6000 TL falan denk geliyor. 24 ayar gram altının, 1 gram altının fiyatı ülkemizde maalesef ki 6000 TL'ye kadar yükselmiş olacak kendisi. Zaten şu an için gram altını destekleyen şey bir ons altın, ikisi zaten dolar paritesi çok çok fazla desteklediği için zaten şu an dolar da zaten 41,81 olmuş durumda. Yani 42 desek daha yeri olur. Çünkü başka bir yerde 41,99 olmuş gibi gözüküyor şu an. Yani 42 TL olarak hesap edersek şu anki fiyatı bence makul bir seviyede bulunuyor diyebiliriz dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.